Öncelikle şıkları deneyebilirsiniz. Şıkları denerken de mesela eksi altının bulunduklarını hemen eleyebilirsiniz. Neden? Çünkü eksi altı sağ tarafı negatif yapar. E, mutlak değerli ifadenin negatif olması mümkün değil. Dolayısıyla şunları hemen elersiniz. biri yazalım. Sol taraf dört, sağ taraf üç oluyor. Bu da elendi. dört bölü üçü yazdığımızda eşitliğin sağlandığı görülecektir. Dolayısıyla cevap boş kümede olamaz. Cevap B seçeneğidir deriz. Peki klasik olarak nasıl çözeriz? Mutlak değerli bir ifadenin eşitliği söz konusu. O zaman x eksi beş ya iki x artı bire eşittir veya bunun eksilisine, yani eksi iki x eksi bire. Buradan x eşittir eksi altı, buradan da üç x eşittir dört, yani x eşittir dört bölü üç bulunur. Bu tarz eşitliklerde, yani bir taraf mutlak değer içermiyorsa bulunan kökler mutlaka denenmeliydi. Şıkları denerken de arz ettiğimiz gibi eksi altı sağ tarafı negatif yapar, mutlak değerin negatif olması söz konusu değildir. O zaman aradığımız tek değer dört bölü üçtür. Doğru cevap B seçeneğidir.